Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde sinema tarihinin en iyi devam filmlerinden birinin tüm o imkansızlıklara rağmen nasıl hayata geçirilebildiğine derinlemesine bir bakış atıyoruz. Şimdi düşünün bir elinizde Ridley Scott'ın 1979 tarihli korku klasiği Yaratık gibi sinemayı baştan yazmış bir film var. Peki bunun devamını nasıl yaparsınız? İşte bu 20th Century Fox'un yıllarca cevaplayamadığı o imkansız soruydu.
Şimdi gelin bu işin ne kadar zor olduğuna bir bakalım. Yani ilk film o kadar büyük bir başarı ki devamını çekme fikri bile felakete davetiye çıkarmak gibi bir şeydi o zamanlar.
Yani ilk film resmen uzayda geçen bir perili ev gibiydi, değil mi? Gerilimin tavan yaptığı bir başyapıt. Stüdyoda doğal olarak bu deneyimi tekrar yaşatıp yaşatmamak konusunda, hatta nasıl yaşatacakları konusunda fena halde kararsızdı. Devam filminin yapımı tam 7 yıl sürdü, düşünebiliyor musunuz? Ve bu 7 yıl stüdyo içi politikalarla, bitmek bilmeyen davalarla ve hatta yaratığın başarısı tamamen şanstı diyen bir zihniyetle geçti.
Peki bu kör düğüm nasıl çözüldü? Cevap James Cameron. Stüdyo ortaya bambaşka bir fikirle gelen genç ve gözü pek bir yönetmeni, yani Cameron'ı göreve getirdi.
Cameron'ın fikri çok netti. Diyordu ki ilk film perili bir evse devam filmi bir hız treni olmalı. Yani korkuyu birebir kopyalamak yerine onu bambaşka bir boyuta taşımak, amansız bir aksiyona dönüştürmek gerekiyordu.
Ve vizyonu aslında dahice basitti. Temel unsurları alıp üzerine bir aksiyon filminin o yüksek enerjisini boca etmek. Formül şuydu. Ripley kalacak çünkü o hikayenin kalbi. Korkunun yerine aksiyon alacak. Yani tekrar yok, vites yükseltmek var. Mürettebat yerine bu kez işin içine askerler, yani sömürge deniz piyadeleri girecek. Ve son olarak ortaya çok daha büyük, çok daha akıllı bir tehdit çıkacak. Kraliçesi.
Hatta bir efsaneye göre Cameron bir toplantıda beyaz tahtaya sadece Alien yazıyor. Sonra yanına bir S harfi ekliyor ve o S harfinin üzerinden iki dikey çizgi çekerek onu bir dolar işaretine çeviriyor. Mesaj net, bu film para kazandıracak. Ancak tabii ki sadece iyi bir vizyon yetmiyordu. Filmi hayata geçirme mücadelesi neredeyse ekranda izlediğimiz savaşlar kadar çetin geçti.
Prodüksiyon süreci baştan sona bir savaştı. Bütçe konusunda anlaşmazlıklar çıktı. Hatta Cameron ve yapımcı Gale Anne Hurd, stüdyonun teklif ettiği komik rakam yüzünden masadan kalktı. Stüdyo maaşı yüzünden Sigourney Weaver'ı geri istemiyordu. Fox, tecrübesiz gördüğü Cameron'a yönetmenliği emanet etmekte tereddüt ediyordu. Yani Cameron ve Hurd, filmi istedikleri gibi çekebilmek için defalarca projeyi bırakma tehdidi savurmak zorunda kaldılar.
Ve tüm bu kavgaların sonunda yaklaşık 18,5 milyon dolarlık mütevazi bir bütçede anca anlaşıldılar. Bu rakam için gerçekten tırnaklarıyla kazımışlardı.
Gerilim sadece stüdyo ile sınırlı kalmadı tabii, sette de devam etti. Cameron'ın o her şeyi isteyen, mükemmeliyetçi tarzı Pinewood stüdyolarındaki geleneksel İngiliz ekiple fena halde çatıştı ve ortaya herkesin dilinde olan o zorlu, neredeyse düşmanca bir çalışma ortamı çıktı.
Ama şimdi tüm bu silahların, patlamaların ve kaosun altında Cameron'ın filme sakladığı asıl gizli silah yatıyordu, filmin kalbi. Çünkü bakın, bu sadece bir aksiyon filmi değil, aslında bu bir aile hikayesi. Yaratığın dönüşünü bu kadar özel yapan şey de bu. Tüm o devasa gösteriyi alıp annelik gibi çok güçlü, çok evrensel bir temele dayandırıyor.
Tam 57 yıl sonra uyanmış, kendi kızını kaybettiğini öğrenmiş bir Ripley düşünün. Zamanın içinde kaybolmuş, yas tutuyor. Ve işte bu kadın hayatta kalmayı başarmış o küçük kız, yani Newt ve asker Hicks ile birlikte kendine yeni bir aile kuruyor. Ve bu tema filmin finaline o kadar zekice besliyor ki, finaldeki o büyük savaş sadece iyi ile kötünün kapışması değil. Aslında bu çocuklarını korumaya çalışan iki annenin, Ripley ve Kraliçenin destansı savaşı. Peki tüm bu kaosun, yaratıcılığın ve mücadelenin sonunda ortaya ne çıktı? Sadece başarılı olmakla kalmayan, aynı zamanda sektöre yeni bir standart getiren bir film.
Yaratığın Dönüşü gişede devasa bir başarı yakaladı. 1986'nın en çok hasılat yapan filmlerinden biri oldu.
Ama filmin mirası kazandığı paranın çok çok ötesinde. Eleştirmenler tarafından ilki kadar, hatta ondan daha iyi bulundu. Sigourney Weaver'a bir bilim kurgu rolü için çok nadir görülen bir en iyi kadın oyuncu Oscar adaylığı getirdi. Efektleriyle iki akademi ödülü kazandı. Sömürge deniz piyadeleri gibi kavramlarla yaratık evrenini inanılmaz genişletti. Ve belki de en önemlisi aksiyon ve devam filmleri için adeta bir altın standart haline geldi.
Peki bir devam filmini gerçekten harika yapan şey nedir? İşte Yaratığın Dönüşü bu soruya çok güçlü bir cevap veriyor. Orijinaline saygı duy ama tamamen yeni bir şeye dönüşmekten de korkma. O cesareti göster.